Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte püf noktalarıyla içli köfte hazırlayacağız. Öncelikle malzemelerimizi hazırlayalım. Sonra yapımına geçelim. Öncelikle dış harcımızı hazırlayıp kenarda bekletelim. Yarım kilo köftelik ince bulgura iki tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Bir kenarda kaynattığımız suyu üzerine ekliyoruz. Hemen üzerinde kalan suyu süzüyoruz. Sadece kendi ıslaklığıyla bekleyecek bir süre. Daha sonra iç harcımızı hazırlamaya geçelim. İç harcımız için beş yüz gram kıyma kullandım ben. Tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağımızı koyuyoruz. Daha sonra yarım kilo olan kıymamızı ekliyoruz. Önce yüksek ısıda devamlı karıştırarak kavuruyoruz. Yalnız yüksek ısıda olması çok önemli. İç harcımızın içerisine iki tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz ve tekrar kavurmaya devam ediyoruz. Kıyma harcımızın içerisine beş adet orta boy soğanı rendeliyoruz. Yalnız suyunu mutlaka süzmemiz gerekiyor. Suyunu süzdükten sonra iç harcımızı e- ekleyip tekrar kavurmaya devam ediyoruz. Sonrasında baharatlarımızı ekleyelim. Acılığı size kalmış. Eğer az acı istiyorsanız bir tatlı kaşığı, daha fazla istiyorsanız iki tatlı kaşığı pul biber ekleyebilirsiniz. Biz iki tatlı kaşığı kullandık. Daha sonrasında yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. iki çay kaşığı da kekik ekliyoruz. Ve son olarak da iki tatlı kaşığı biber salçası kullanıyoruz.
Harcımızı salçayı yedirene kadar güzelce karıştırıyoruz.
Ve son olarak da bir demet maydanozu doğradıktan sonra içerisine ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyoruz.
Ve üç dört dakika daha kavurduktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve kenarda soğumaya bırakıyoruz. Ve şimdi kenarda ıslatılmış olan bulgurumuzun malzemelerine geçiyoruz.
Bir buçuk su bardağı un.
Islanmış olan bulgurumuza bir su bardağı dolusu, yalnız büyük su bardağıyla, eğer bardağınız küçükse bir buçuk su bardağı olabilir. Unu ile birlikte güzelce harmanlıyoruz. Ve arada az az su ekleyerek hamuru birbirine yediriyoruz.
Elimize çok az su alıyoruz. Tekrardan.
He, bunun püf noktası az az mı ekliyoruz suyunu?
Evet, tekrardan böyle sert bir hamur yapıyoruz. Çok sert olması gerekiyor. Hamurumuz çok sert olacak.
Hı.
Evet. So, sert olan hamurun üzerine iki tane yumurtamızı kırıyoruz. Kırılan yumurtaları tekrardan yoğuruyoruz. Böylelikle yumurta hamurumuzu istediğimiz kıvama getirecektir. Sert olan hamuru yumuşak bir hale getirecektir.
Şimdiden şekilleniyor zaten.
Ne kadar hamurunu çok yoğrulursa içli köftesi o kadar güzel olur. Bulguru elinize biraz yapışabilir. Hafifçe ellerinizi ıslatabilirsiniz. Böylelikle hamurunuzun kıvamı da güzelleşir. Çok hafif. Bu içli köftede size önerim Reis'in köftelik ince bulguru. En kötü yapan kişi bile Reis'in köf-, köftelik bulguruyla çok güzel hamur yapabilir. Hamurumuzdan cevizden biraz, çok fazla değil, biraz büyüklüğünde bezeler ayırıyoruz. Onu, onu elimizle hafif ıslatarak yuvarlıyoruz. İyice yuvarlıyoruz ki hiçbir kenarından patlama falan olmasın. Sonra hamurumuzu ben genelde baş parmağımla açarım. Baş parmağımla içini oyarak açmaya başlıyorum.
Sürekli elimin kuruduğunu hissettiğim dakika daha çok incelsin diye hafif elimi suya bastırıp tekrardan açıyorum. İyice inceltiyorsunuz. İç harcını koyup her birine böyle küçük bezeler halinde yaptığınızda bir buçuk kaşık girer. Çok koymak istediğinizde de koyabilirsiniz. Patlamasından hiç korkmayın. Böyle uçlarını düzeltip şöyle bırakabiliyoruz. Tekrardan aynı şekilde elimizle yuvarlıyoruz iyice. Hafif elimizi suya batırarak böyle yapmaya devam ediyoruz. Bunu büyük de yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. İsterseniz daha da büyük yapabilirsiniz. İlle de bu büyüklükte olması şart değil. Biraz daha büyük yapabilirsiniz. Diplere kadar inceltiyoruz. Şöyle koyduktan sonra elimi şöyle kuruduğunu hissettiğim için şöyle parmaklarımın arasında büzüştürmeye çalışıyorum. Büzüştüğü an şekil vermeye çalışıyorum. Tekrardan diğer tarafın da aynı şekli almasını çalışıyorum. Şöyle uçlarını düzeltip aynı şekilde tekrar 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 gösteriyorum ki aynı şekilde işlemi görüp yapabilmeniz için.
Eymen₺v burası.
Diplere kadar inceltiyoruz baş parmağımızla. Diğer parmaklarımızla destek verip yırtılmamasını sağlıyoruz. Yırtılmaması için destekliyoruz. Çok ince bir şekilde oluyor. Zaten yenildiği zaman fark ediliyor. Hamurunun çok ince oluşu. Kızardığında veya haşlandığında bu fark ediliyor.
Şöyle kapatmaya çalışıyoruz. Parmaklarımızın arasına alarak kapatıp şekil vermeye çalışıyoruz. Ve sonuncu köftemizi yapıyoruz. Böylelikle köftemizi bitirmiş oluyoruz. Bitirdikten sonra pişimine geçeceğiz. Kızartma, ister kızartma, ister suda haşlama, hangisini tercih ederseniz. Damak lezzetinize kalmış bu artık.
Sonrasında kızdırdığımız yağı içli köftelerimizi teker teker atıp bir kaşık yardımıyla alt üst ederek devamlı kızartıyoruz. Ve sonuç olarak muhteşem bir tat ortaya çıkıyor. Tarifimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.